Herkese hello arkadaşlar.
Hello.
Tavşancıklarımı göstermek istiyorum size. Çok tatlılar.
Çok tatlı.
Bu Lily. O da kar topu. Lily dişi, kar topu erkek. Lily'nin hamile olma ihtimali %80.
Büyük.
Büyük, çok büyük.
Şimdi Lily'yi kaldırmaya çalışacağım.
Biraz okşayalım. Sonra kaldırmaya çalışacağız. Böyle şekilde olduğumuz için özür dileriz arkadaşlar. Kafesin üstündesiniz şu an.
Evet.
Bizi biraz kuş bakışı göreceksiniz. Şimdi <laughs> bizi cırmalayabilir, ısırabilir. Çünkü şu an çocukları varsa öyle yapıyor. Siz...
Mış. Gerçekten mi?
Evet.
Zaten şişkolaşmış.
Sen düşünüyorsun niye çekmiyor? Merhaba kuzum. Merhaba aşkım. Merhaba kızım.
Tamam.
Evet, dediğimiz gibi. Oldu. Ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kaçıyorlar şu an, oynuyorlar.
Kartopumu deneyeceğim ben.
Kar topu hayatta vermez. Lily. Gel, gel. Gel. Şimdi size onları göstermeye çalışacağım da kaçıyorlar.
Kamerayı hiç sevmiyorlarmış. Bu kamerayı bundan seviyorlar.
Hah, bakın Lily'yi görebiliyorsunuz şu an.
Tamam. Evet. Kendisini kız.
Gel Lily.
İnşallah bitli değildir.
Bunlar da bit mi olur? Bu kadar güzel bir şeyler de bit mi olur? Hayır. Kar topu hiç gelmiyor kameraya bebe. Gelsene biraz. Sen niye gelmiyorsun? Pıt, pıt.
Kartopu çok böyle bir chill girly. Chill girl.
<laughs> Kar topumuz.
Ay. Ay çiş yapıyor.
Bu bebemiz.
Bu çiş yapıyor Asya.
Tuvaletini yapıyor. Burayı göstermeyelim.
O yüzden buraya giydi. O yüzden tırmaladı seni.
Evet.
Tamam, şimdi gene deneyeceğiz bu Lily'ye. Lily.